Uzun bir zamanın ardından Stick War Legacy'de yepyeni misyonlar gelmiş abi. Hastaydım işte biraz abi, sorunlar vardı. Yani o yüzden videolar gelmiyordu ama tam gaz devam edeceğiz. 467 Gold Rush, 48'imiz falan filan, neyse başlayalım, bize hiçbir şey işlemez. Tamamdır abi. Şunları bir fullleyelim. Hatta bunun heykel tacını da fullleyelim daha fazla altının gelmesi için. Bakalım ne varmış. Düşman heykelini yok et. Ederiz abi. Bu arada bizim eğer ki madencilerin birkaç tanesi ölürse hiç sıkıntı yok. Hatta harika olur. Çünkü zombiye dönüşecekler. Ve bu da gerçekten efsane olacak. Tamam abi, şimdi saldırın. Bizimkiler geliyor mu? Evet, geliyorlar hepsi. 80 altın. Çok iyi. Şunları bir fullleyelim. Efsanesin koçum benim. Hadi. Şunları da bir halledebilir miyiz? Ama madencilerin içerisinden geçirsek harika olur. Oğlum adamlar bizim zombiyi öldürdüler lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, sabırlı ol. Şunları ben bir... Bunları hallederiz lan. Bir dakika. İkili vuruyorlar bu arada. Bu arada yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Artık mesela bir sandık bir saat yerine 30 dakikaya açılabiliyor. Bu Stick War Legacy'yi değiştiriyorlar lan. Dostlar düşman, düşmanlar ise dost oluyor. Farkında mısınız? Neyse abi, bu iş bence saldırabiliriz. Hatta direkt olarak kalesine saldırabiliriz. Zaten yeterince altınımızın olacağını düşünüyorum. Olmazsa da kırbancı basarız gider. Siz ne düşünüyorsunuz? Saldırın aslanlarım benim. Ben burada tanklıyorum. Her ihtimale karşı. Oo, güzelsiniz. Efsanesiniz, mükemmelsiniz. Oğlum oha. Yapar lan bizimkiler bence. Bir tık geri çekilip ardından saldırabiliriz de. Ben buradan bunları bir halledebilir miyim? Oğlum siz ne yapıyorsunuz oğlum? 2-3 askerimiz madencileri yok ediyor. Ama asıl askerlerimiz ise düşmanın kalelerini. Çok iyi, çok iyi. 468. Atak set falan filan işte. Şunu ben bir fullleyeceğim. Bu sefer Spearton'lar üzerinden ilerleyeceğiz. Aynı şekilde Archidonlar. Bu ikiliyi çok seviyorum. Biri tanklıyor, biri de sadece sıkıyor. Ben buna bir tane, buna bir tane. Güzel. Gün batımında saldıran kurtulun. Gün batımında ne varmış? 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3.
Şurada 4 tane Spartan askeri yapalım. Gelin lan. Daha hızlı kasılalım. Bir tane daha Spartan'ımız olursa saldırıya hazırız. Bakalım düşmanımız kimmiş? Oha. Griffon'un ihaneti. Griffon bize ihanet etmiş. Acaba neden? Yani final boss ile işbirliği yapmamız olabilir. Böyle bir şey mümkün. Saldırın. Oğlum bu ne? 14 saniye var daha. Neden acaba? Tamamdır. Abicim siz saldırabilir misiniz? Bir dakika oğlum, böyle değil. Şöyle. Ha şöyle. Aha da. Oğlum bunu ben bir arkasına şöyle bir saplarım. Ardından biter. Şunları da bir fırlayalım abi. Şunları bir alalım. Saplasana lan. Bak mızrağı arkadaşlar, mesela önden bir düşmanı yaparsanız 400 en fazla hasar verir. Normal bir Spartan. Ama düşmanın arkasına yaparsanız bu sayı iki katına katlanır. Aynı şekilde bu karakteri kendiniz kontrol ederseniz daha fazla hasar verir. Ve zehir kostümünü de seçme sebebim bunlara canları tekrardan fulleniyor bu mızrak olayı sayesinde. Mesela 800 vurdu. Bir taraftan da bizim bu Archidonlar onu düşmanı donduruyor. Bu yüzden bu ikiliyi seviyorum ve bitti abi. Neyse, hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tam gaz devam edeceğiz.